Sonunda o kadar uğraştığımız motorun sonuna geldik. Bitirdik. Ben de bittim. Bilmiyorum, saçım başım darma duman. Birazcık terledik. Hava çok sıcak. Yarın yağmur yağacak manyak gibi. Ve motor arkamda duruyor arkadaşlar. Çok emek verdim. Çok uğraştım. Arkadaşlarım sağ olsun yardım etti. Hepsine de buradan teşekkür ederim. Şimdi o heyecanlı bölümle karşı karşıyayız. İşte karşınızda topladığımız XJ6. Şöyle bir parçaları göstererek başlayalım efendim. Her şeyi dizdik buraya. Bir önceki videoyu bir hafta önce paylaşmıştım. Yani cuma günü paylaşırken çarşamba günü paylaşmıştım. Ama bu video cuma günü geldi. Çünkü size anlatmam gereken mevzular var. Hem motor üstünde bir şeyler yaptım, hem benim üstümde bazı şeyler oldu. Ki zaten çarşamba günü izlediyseniz bilirsiniz. Bir önceki videom ellerim sarılıydı. Çünkü o videonun üzerinden 2 hafta geçmiştir. 2 hafta geçtiği için iyileştim. Ufak bir motosiklet kazası geçirmiştim. Dizim ve elimi soymuştum ekipmansız gezdiğim için. Fakat şu an hiçbir sıkıntımız yok. Tabi o kadar süre evde yatamayacağım için motor üzerinde de 3-5 değişiklik yaptım. Hem motor üzerinde yaptığım değişikliklerden hem de bu videoda neler yapacağımızdan bahsedelim arkadaşlar. O zaman XJ6 modifiye videosunun, toplama videosunun başlangıcını gerçekleştirelim. Şimdi az önce bahsettiğim gibi yaralı olduğum süreçte yerinde duramadım. Her ne kadar elim ve bacağım sargılı olsa da motor üzerinde birkaç farklı şeyler yaptım. Bunları video çekemediğim için direkt video başında neler yaptığımı size göstermek istiyorum. Öncelikle bu motor çok hafif kazalı olduğu için şurada ufak bir çizik vardı. Ben de AliExpress'ten şöyle bir koruyucu parça sipariş etmiştim. Elim ayağım tutuyor. Bir tane alyan anahtarla sıkıp sökeyim dedim. Şu korumayı taktım. Normalde final bölümünde bunu sizle beraber takacaktık. Onun dışında egzozda bir önceki bölümde egzoz olmamıştı biliyorsunuz. Egzoz olmadığı için sanayiye gittik. Egzoza özel bir aparat yapıp egzozu açtırdık. Çünkü kartere değiyordu. Şu an kartere değmiyor. Ve ara parçamız uygun değildi. Şuraya bir zoom alalım efendim. Görmüş olduğunuz gibi şuraya özel bir aparat yaptık. Buradaki özel aparatla beraber oksijen sensörünü buraya rahatça bağlayabildik. Ve egzoz şu anda mis gibi tam takır yerinde oturdu, çalışıyor. Gayet de güzel görünüyor bence. Şöyle bir görün. Bence süper oldu. Zaten böyle bir görüntü istiyordum. Tam istediğim bir görüntüye sahip olduk. Onun dışında plakalık kısmında önceki bölümlerde plakalığımız yoktu biliyorsunuz. Burası dümdüzdü. Sinyallerimiz yoktu üzerinde. Bunun orijinal plakalığını aldım. Bu orijinal plakalığın demiri. Orijinal plakalığın üzerindeki plastiği söktüm. Şuraya iki tane delik açtım. Bu iki deliğe gündüz ışıkları olan, size de göstereyim. Şöyle kırmızı bir şekilde led yanan sinyalleri bağladım ve plakayı da ona görmüş olduğunuz gibi sağlam bir şekilde bağladım arkadaşlar. Sinyalleri de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yanıyor. Gece baya bir parlak. Şu an gündüz olduğu için çok parlak değil fakat bence çok şık durdu. Özellikle şöyle arkadan bakıldığı zaman hiçbir motoru andırmıyor bence. O yüzden Gayet özgün, gayet güzel bir tasarıma sahibiz. Video başında yine bahsedeyim. Önceki bölümlerde bahsetmemiştim. Şu an motosikletin üzerinde Anlas Vienta Sport lastiklerimiz var. 2020 model eski lastiklerimiz de burada. Ben aldığımda orijinali üzerinde bunlar takılıydı. Metzeler M7 RR lastikler. Bayağı temiz aslında. Ama yaşı geçtiği için dedim sıfır lastik takalım. Kafamız rahat olsun. Onun dışında bir şey yapmadım diye hatırlıyorum. Şimdi gelirsek bu bölümde neler yapacağımıza. Kilit konu. Şuradan başlayalım. Burada çok değerli Motopark 16 tarafından yapılan XJ6'ya direkt özel olarak üretilen bağlantı noktalarına falan çok özel bir koruma demirimiz var. 3 tane takozlu. Bursa'da yaptırdım. Eğer koruma demiri, top case tutucu, çanta falan yapmak isterseniz Google haritalara Motopark 16 yazıp Otosansit'teki dükkanını bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben de orada güzel bir stand demiri yaptırdım. Bilgilerini koyuyorum oranın. Devamında gidon. Gidonumuz değişecek. AliExpress'ten alüminyum bir gidon aldım. Görmüş olduğunuz gibi bayağı kalın bir ete sahibiz ve alüminyum olduğu için de bayağı da hafif. Orijinal gidona göre biraz daha geniş, biraz daha alçak, biraz daha sportif bir kullanış sağlasın diye gidonumuz geldi. Onun yanında fren sisteminde yenilikler yapacağım demiştim. EBC'nin Double H sinterli XJ6 için alabileceğimiz en güçlü fren balatalarını aldım. Şu an önde orijinal balatası yok. Farklı bir balata takmışlar. O yüzden çok performanslı değil. Arkada 2010'dan beri hala orijinal fren balatası vardı. Nissin'in balatası. Ben dedim ki almışken bari iyi bir şey yapalım. Made in USA güzel bir fren balatası aldık arkadaşlar. Sinterli, çok yüksek performansı var. Arka kısma da aynı şekilde şöyle gösterirsem yine arka fren içinde güzel bir EBC balatalarımız var. Dedik balata değiştiriyoruz madem. Bu kadar eski motor. Fren hidroliklerini değiştirelim. DOT 5.1 yeni fren hidroliklerimizi koyacağız. Fren hidrolik değişirse ne değişir? Yanında fren hortumlarımız da değişir. Çelik fren hortumlarımız da var. Bu çelik fren hortumlarında hazır balataları, hazır yağları değiştirmişken fren hortumlarını takacağız. Hortum değişir de fren merkezi değişmez mi dedik? Ve abi yaklaş buraya. Ne yazıyor bu kutunun üstünde? Bu kutunun üstünde ne yazıyor? Brembo. Arkadaşlar efsane bir fren merkezi aldım. Efsane bir fren merkezi aldım. Kocaman piston var içerisinde. Ki orijinal fren merkezine bakarsak zaten orijinali de zaten Brembo'ydu fakat çok üst seri bir Brembo değildi. Dedik Brembo 19 RCS takalım. Bunları da buraya koymadan önce hazırladım ve yeni fren merkezlerimiz değişecek. Gidon değişecek, fren merkezleri değişecek, fren hortumları değişecek, fren hidroliği değişecek. Tüm freni baştan sona elimizden geçireceğiz. Çünkü XJ6, R6 gibi 4 pistonlu çok yüksek fren performansı olan bir motor değil. Ve bundan önceki motorum da MT-09 olunca tabii bunun frenleri bayağı bir güvensiz hissettirdi. O yüzden elden geçirmişken tüm sistemi elimizden geçirelim. O yüzden böyle bir karar aldım. Tüm frenleri elden geçireceğiz. Burada da klasik XJ6 grenajları var. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz uyusun diye beyaz stand demiriyle uyumlu, kırmızı motosikletin rengiyle uyumlu, siyah da zaten klasik siyah. Böyle bir şey. Böyle bir orijinal grenajını takmak istedim. Özellikle şu an üzerindeki farla çok güzel bir görüntüye sahip olacağız. Evet, anlatması bile bu kadar uzun sürdü. Bakalım yapması ne kadar sürecek diyelim ve yapmaya başlayalım.
Motosiklet ilk aldığımda hem önceki sahipleri yaşlı olduğu için hem de biraz yol motoru olduğu için gidon yükseltmeleri falan vardı. Gidon yükseltmelerini söktüm. Buna özel cıvatı aldım gidon tam otursun diye. Çünkü şurada gereksiz bir aparat oluyordu. Şimdi gidonu sökeceğiz. Tüm parçaları buradan ayıracağız. Yeni gidonumuzu koyacağız ve muazzam duracağını düşünüyorum. Ve daha fazla sabredemeden yanlış alyanı alarak başlıyorum. Bismillah diyerek ilk cıvatayı gevşetiyorum. Bunları da ben sıktım. Dediğim gibi buradaki cıvataları falan hepsini değiştirmek zorunda kaldım çünkü benden önceki sahipleri biraz yaşlı genk olduğu için el atmamız gerekti. Evet, gidonumuzu ayırdık. Allah'tan gidonun yeri var da diğer parçaları sökerken hiç zorlanmayacağız. Şimdi söküp takmadan önce bir prova yapmak istiyorum. Şu orijinal gidonu şöyle alırsak bayağı alçak bir tutuş olacak, özellikle orijinal gidona göre. Bu şekilde böyle olacağız. Tam Cafe Racer gibi de değil, sporda değil, böyle XJ6'nın o pulse arabasını bozacağımızı düşünüyorum bu gidonla. Devam edelim. <clears throat> Evet, eski gidonu söktük. Görmüş olduğunuz gibi şu an boynu bükükler gibi her yerde şey var. Ama şunu anladım. Eğer buna böyle Cafe Racer gibi clip-on gidon taksaydım ki elimde var. Ben ilk başta öyle planlamıştım. Bu makine efsane olurdu. Ama işte biraz daha kullanışlılığına önem gösterdiğim için normal gidon takacağım. Sonradan aldığımız gidonu takacağım. Şu orijinal gidonla da kıyasladığımız zaman sonradan aldığım gidonun farkını görüyorsunuz. Özellikle yandan bakıldığı zaman orijinal gidon çok yüksek. Sonradan aldığım gidon çok alçak. Zaten bariz bir şekilde belli ediyor bu kendisini. Ve aralarında bayağı bir ağırlık farkı var. Çünkü muhtemelen bu çelik, bu alüminyum resmen yok gibi ya. 500 gram ağırlığında ya var yok. Şimdi takma işlemi en basit işlerden biri. Çünkü alacağım bunu, koyacağım. Kendime uygun şekilde tutacağım gidonu. Böyle tamam. Harbiden tam kliponluk duruyormuş burası. Onu anladım ben. Takalım mı lan kliponu? Amortisörlerin aşağı inip onların arasına geçmesi gerek. Başta bahsettiğim gibi ben klipon almıştım. Aslında ilk başta yapma niyetim klipondu. Bakın kliponda şöyle bir eğimi var. Yani amortisör borusuna taktığınız zaman biraz daha böyle racing gibi aşağı eğimli oluyor. Yani şu şekilde taktığımızda süper bir görüntü, süper bir açı olacaktı. Ama gidon takayım dedim takmışken. Kafam rahat olsun, o yüzden kliponları takmayacağım. Belki ilerlerde sıkılırsam, belki motoru satmazsam, denemek istersem falan bazı şeyleri bunu takabilirim. En azından elimin altında dursun. Şimdi şu gidonu yerine bağlayalım. Şu açı bizim için çok önemli. Çok omelli. Şimdi şurayı çok hassas bir şekilde ayarlamam gerek ki sürerken rahatsız etmesin beni motor. Garip hissettirmesin. Hiç yerini bozmadan sıkıyorum. Görmüş olduğunuz gibi gidonumuz bu şekilde duracak arkadaşlar. Şimdi diğer bağlantımızı da tamamlayalım. Evet, motora binince hissiyat çok güzel. Oturduğum zaman vallahi gayet sanki böyle hafiften bir racing gibi. Aynı Meyve Augusta gibi. Ben de diyorum nereden tanıdık geliyor bana. Evet, şimdi sırada tabii debriyaj manetini falan söktük. Eski debriyaj manetimiz de burada. Bayağı kirlenmiş, yağlanmış, pislenmiş. O yüzden Brembo alüminyum manetlerimizi takacağız arkadaşlar. Bir de şu da var. Bu motor önceden diversiyon yani enduro olduğu için debriyaj veyahut da fren merkezlerinde ayna bağlantısı yoktu. Özellikle bunları tercih ettim.
Çünkü gidon aynası takmazsam eğer, yani normal sıradan ayna takarsam bunların ayna bağlantısı da var. Yani aynaları direkt merkezlere bağlayabiliyoruz. Bu da bize bayağı bir avantaj sağlıyor. Bildiğiniz takabiliyoruz yani, çünkü diversiyon olduğu için bunların aynaları öndeydi. O yüzden sorunumuzu çözüyor. Bunu da bu şekilde ayarladık mı abi? Efsane olacak. Şimdi ama şu aparat bizim gidonumuza tam uyumlu değil. Üstte delik var ama altta yok. Bu normalde alta giren bir delik olması gerek. Ama sadece üstte sığıyor şu anda. O yüzden gidona bir delik açacağız. Ondan sonra tüm bağlantılarımızı gerçekleştireceğiz. Zaten 2 saniye içerisinde gerçekleşecek bu. Gidonu taktık arkadaşlar. Gidonların yanına Brembo, manet ve fren merkezimizde taktık görmüş olduğunuz gibi. Beklentimin çok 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 üzerinde bir görüntüye sahibiz şu anda. Brembo fren merkezi, Brembo debriyaj, yeni alüminyum farklı güzel gidon. Üzerine oturduğum zaman da bu şekilde süper bir hissiyatı var. Yani ki şu kabloları falan bağlayacağız da bunlar fren lambasının sensör kablosu. Burada fren rezervuarımız, tabii çelik fren hortumları da geçecek altından. Böyle bayağı iyi oldu. Beklentimin dediğim gibi çok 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 üzerinde oldu. Çok kaliteli bir görüntü var. Çok şık, prestijli bir görüntü var bence. Fren merkezlerimiz siyah, gidonumuz siyah. Her şey süper oldu. Şimdi sırada çelik fren hortumlarımız var. Çelik fren hortumlarını da yaparken tabii etrafa bayağı hidrolik midrolik geçmesin, dağılmasın diye. Çok mu yakınlaştık kamera? Dağılmasın diye biraz tedbirli olmamız gerekecek, dikkatli olmamız gerekecek. O yüzden her dakikasını kaydedemeyeceğiz. O yüzden araları araları atlayıp atlayıp geçiyoruz. Elimizden geldiğince diyelim. Şimdi şurada orijinal, bakın şöyle göstereyim. Plastik fren hortumlarımız var. Bu hortumların süresi yanlış hatırlamıyorsam 6 yıl mı 8 yıl mı? Böyle bir süre ve bunlar şu anda 10 yıllık 2010 model motor. 10 yıllık fren hortumları ben değiştirmeyecek olsam bile değiştirilmesi gerek. Ki ben çelik fren hortumu takmak için değiştiriyorum. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir kültür yok. Girmişken hepsini beraber yapacağız. Ondan sonra da Sinterli EBC Double HH Made in USA fren balatalarımızı takacağız arkadaşlar. Özellikle fren konusunda çok büyük bir çağ atlamış olacağız. Biraz geç başladık çünkü gündüz sıcaktı. Hava belki kararabilir ama tekrardan ışıkları açıp yapacağız. İşimizi bu akşam bitireceğiz. Yalnız şuradaki detaylara dikkat etmek isterim. Şu Brembo'yu görüyor musunuz? Şu Brembo'yu görüyor musunuz? Bayağı güzel oldu. Şu açıdan bile çok güzel görüntüye sahibiz. Şu an çok mutluyum valla. Çok güzel oldu. Ve fren hortumlarıyla devam edelim. Manetlerimizin bağlantılarını yaptık. Şimdi fren hidrolimizi boşaltacağız. Sutaş ayranlar sayesinde. Teşekkürler onlara da bu videoyu desteklediği için. Daha önce hiç hidrolik boşaltma bilmem ne yapma bilgim yok, tecrübem yok, internette izlemedim. Şu an sadece tahminlerime göre fren sistemini değiştireceğiz arkadaşlar. Hidrolik konusunda bildiğim bir şey, çok fazla boyaya zarar veren ve çözücü bir malzeme. O yüzden biraz dikkatli olacağız, o kadar. Şimdi bildiğim kadarıyla şurayı gevşetiyoruz. Doğru biliyorum değil mi? Aha bak damlamaya başladı. Aynen arkadaşlar, freni sıktıkça buradan hidrolik gelecek. Aynen öyle. Kokusu da çok garip bir kokuya sahip. <laughs> Ahır gibi böyle garip bir kokusu var. Şöyle yapacağım. Direkt bu kaliperi buradan çıkartacağım. Bunun içerisine damlatacağım. Etrafa zarar vermeyelim diye.
İlksen her işimiz offside İlksen. Olmuyor, girmiyor. Yoruldum, bir de kamera açık. Kamera açık olunca da hepten böyle bir stres oluyorum. Şarjı bitecek, pili bitecek, o olacak, bu olacak, zamanımız yetmeyecek. Akşam olacak. Bir sürü şey var hakkımda şu an. Çok korkuyorum İlksen. En son altın elbise adam elinize değerse eldiven falan giyin, çok yakıcı falan diyordu. Şu an yanmıyor elim. Ne gülüyorsun? Kapat kamerayı.
Konuşmayacağım yani.
Konuşamıyorum birader. İlk defa yapıyorum, tecrübem yok, korkuyorum. Ne olacak, ne bitecek? Kapat videoyu, biz devam edelim. Fren hortumlarını yerinizden çıkarttık. Yere az da olsa bir fren hidroliği gelmiş olsa da onları şöyle temizleyeceğiz. Yapacak başka işimiz, çaremiz yok. Balata temizleyici. Kaliperleri çıkarttık. Kaliperlerin içine full balata temizleyicimizi sıktık. Eski yağdan eser yok. Şu anda komple tertemiz balatalarımız. Balatalarımızı balata spreyiyle temizledik. Ki zaten hala akıyor, görüyorsunuz içerisinde balata spreyi kaldığı için. Biraz uçmasını bekleyeceğiz balata spreyinin. Hala gördüğünüz gibi damlıyor. Biraz kendi motorum olduğu için söylemiyorum. Bol davranırım ben. Hep bol malzeme kullanırım. O yüzden öyle oldu. Şimdi hazır kaliperleri yerinden çıkartmışken EBC, bunu sürekli söyleyeceğim. Sinterli fren balatalarımızı değiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü 500 lira verdim ben şunlara. Şunlar 500 lira. Yani çok şey, rahatsız edici. Bizden önce o motosikletin fren hidroliği değişmiş. O yüzden tüm fren sistemi vesaire elden geçmiş. Bizden önce sökülüp greslenmiş, bakımı yapılmış bunların zaten. Evet abi. Bu arada şunların içinde bir temizleyelim. 10 senelik fren kaliperi artık o kadar kötü duruma gelmiş ki. Ve içerisinden çıkan markasını bilmediğim bayağı kalitesiz. Ne bunun markası? Markası yok galiba. Evet, galiba markası yok. Bayağı kalitesiz bir balata arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bizden önceki sahipleri çok fazla şey yapmamış, yatırım yapmamış motora. Ki balataların durumu da iyi bu arada. Yani çok bitmemişler. Bayağı bir sezon çok rahat çıkartırlar kalınlığına bakılırsa. Ama işte hem diske zarar verecek kötü mal olduğu için hem de çok verimli çalışmayacak. O yüzden sinterli balatalarımızı takacağız. Şu pistonların içine de bir balata spreyi sıkalım. Belki girmiştir, arasına falan kaçmıştır tozlar. Bol bol her zaman. Buraları zaten hep balata tozu olmuş. Onca yılın birikimi, onca yılın aşınması bizim kaliperleri de vurmuş. Evet, heyecanlıyım bunları takacağım için. Nasi, nasıldı lan bu? Söktüm ama. Böyleydi. Ondan böyle değildi. Böyleydi. He tamam da onlar da oraya giriyordu. Okey. Şimdi ne yapacağız biliyor musun kanka? Fren hortumlarımızı taktık. Her şeyimizi taktık. Şu an her şey sıkılı yerinde. Senden tek bir ricam var.
Motorun üstüne bineceksin. Ben oradan gevşeteceğim o hava deliğini.
Zaman makinesini icat etmedik. Şu an etrafın aydınlanmasının tek bir sebebi var. Dün gece anca bitirdiğimiz işi gece olduğu için yarıda bırakıp ertesi gün devam etmemiz arkadaşlar. Dün size göre 5 saniye önceki kısımdan bir gün geçti. Dün biraz geç başladığımız için çok gece iş yapamadık. Bir de hidroliğin havasını tam almayı başaramadık. Orada 3-5 sorunumuz vardı. Onları çözdükten sonra şimdi videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dediğim gibi sizin için kaldığımız yer yok. Biz yine devam edeceğiz. Şimdi yaptığımız kısma gelirsek fren hidroliğimizi doldurduk. Fren merkezimizi bağladık. Şu anda çok güzel frenimiz tutuyor. Öne sinterli balatamızı koyduk ve çelik fren hortumlarımızı çektik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çelik fren hortumlarımız da bu şekilde mis gibi oldu. Hem yüksek performans hem uzun ömürlü hem zaten değişmesinin zamanı gelmişti. Bunları takmamız çok güzel oldu diyelim. Ayrıca fren merkezleri de debriyaj, fren, özellikle gidon üzerine bindiğim zaman hem böyle daha alçak bir şey oldu hem daha sportif oldu. Süper oldu diyeyim. Ben çok beğendim. Hatta bu kadar umudum yoktu. Bu kadar güzel duracağını bile düşünmüyordum. Özellikle gidon ve fren merkezleri beni benden alıyor. Şuradaki hidrolik rezervuarını hiç saymıyorum bile. O yüzden sırada bir sonraki frenimiz var. Bir sonraki frenimizde arka fren. Arkada da tek pistonlu frenimiz var. Buraya da yine sinterli EBC'nin en kral balatasını alacağız. Burada yine eski plastik fren hortumumuz var. Yine çelik fren hortumu ile değiştireceğiz. Ayrıca yağımızı da yenilemiş olacağız diyelim ve başlayalım. Muhtemelen bizden önce arka frenin hidroliği hiç değişmedi. Şu an en altta. Fren hidroliği bitti bitecek. Bitmiş ki zaten. Hem fren hidroliğini değiştireceğiz ve özellikle göstermek istiyorum size. Bakın lower yazısının orada. Hem kirli bir yağ görünüyor hem de bitmiş bir yağ görünüyor. Dediğim gibi muhtemelen değişmedi. Şimdi direkt bu kısacık hortumla beraber fren performansını bayağı bir iyileştirmeyi düşünüyoruz. Balataları unuttuk. <laughs> Balatalar neredeydi? Burada mı? Tamam. Yine EBC'nin Made in USA sinterli bakır double HH en üst performansı verecek frenlerimizi yerine takacağız. Bu şekilde olacak. Bu şekilde tabi buraya kıvrılacak bu şekilde orijinali gibi çelik fren hortumu olduğunu belli edecek alet diyelim ve şunu sökmeden yapabilir miyiz? Yaparız ya. Bir bez alayım yanıma. Şunu sökelim. Üstten hidroliği basalım ve freni de değiştirelim. Hortumu ben bir yoklayayım. Kaliperi yerinden çıkartınca şu hortumun boşluğunu almak, sertliğini almak zor oluyor. Bundan sonra yapacağımız iş kozmetikle alakalı olacak. Granajları, koruma demirini ve en son dokunuşları, rötuşları yapacağız. Yani bunlar son zor işlerimiz. Bunlardan sonra kafamız biraz daha rahat olacak. En azından bizim kafamız rahat olacak, video izleyenlerin değil. Zaten orijinal balatalar bitmiş. Şu inceliğe bakın, bitmiş resmen. Yeni hortumumuz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok sağlam, gayet güzel hem görüntü hem de malzemeye sahibiz. Şimdi yapmamız gereken tek şey bu rezervuarın içerisine yeni hidrolik sıvımızı ekleyip bunun tamamen havasını alıp bu yeni sistemimizin, çünkü şu anda hiç basmaz. İçinde hava var sistemin. Fren mevzusunu kapatacağız. Yeni balatalarımızı da taktık. Bak sararmış artık rezervuar. Zaten yeteri kadar hava aldı. O yüzden buradan hava alsa da hiç sorun değil. Şuradaki pis sıvıyı boşaltayım ben. Tamamdır. Şimdi buraya hidrolik dolduracağız.
Buradaki işlemi tek başıma yapamayacağım için kameraman arkadaş bana biraz yardımcı olacak. Kamerayı 2 saniyeliğine kapatalım biz. Evet, fren işini hallettik. Arka fren işini çok kolay hallettik. Ön kadar zor değil çünkü tek bir tane kaliperimiz var. Yeni hortum, yeni balatalar. Şu an biraz değil bayağı bir erken kavrasa da freni. Bu balatanın da bir rodaj dönemi var. Yani çok azıcık basıyorum hemen kavruyor, hemen tutuyor böyle. Hem yeni hidrolik, yeni şey, yeni balata, yeni hortum bayağı bir etkiledi. Tabii kullandıktan sonra bakacağız. Uzun sürede bize nasıl performans verecek? Sıcakta özellikle sürekli freni kullana kullana performansını kaybedecek mi? Ama Lot 5.1 zaten fren hidroliğimiz. Sıcaklığa karşı bayağı bir dayanıklı. Şimdi sırada kozmetiğimiz var. Kozmetik konusunda grenaj ve koruma demiri gelecek ve projeyi noktalandıran en büyük adım burası olacak zaten. Onları da içeride unuttuk. Grenajlarımız burada. Kameraman bey, tek elinizle şunu alabilir misiniz? Gel bu arada videonun sonunda sana şeyi göstereyim. İzleyenlere şunu göstereyim. Dediğim gibi Peugeot ile kaza yapmıştım ben ve bakınız burada hırsız yedek parçacı gibi tüm malzemeler burada. Mesnet mili yamuldu. Bakınız şu anda yamuk duruyor bayağı bir. Aslında çok büyük bir kaza değildi. Bu neden yamuldu anlamadım. Bir de ön amortisörlerde, maşalarda şu arada hafif bir yamukluk var. Bunları da düzelteceğim. Ondan sonra da Peugeot'dan beklediğimiz yanıt şunlar için gelecek. Yeni bir bilya seti aldık. Bilyanın üst yatağı kırıldı. Ayrıca bilyanın da yuvaları kırıldığı için yeni bir bilya seti alacağız. O yüzden Peugeot scooter'ım şu anda orada yatıyor. Bu arada bu Yamaha XJ6 için her şeyim hazır. Özel cıvata seti bile aldım. Siyah. Şimdi başlayalım takmaya. Muhtemelen çok yorum gelecektir. Niye beyaza boyadın, niye beyaz takıyorsun filan. Renk konusunda kararsızdım. Siyah mı yapsam, mavi mi yapsam, kırmızı mı yapsam, motoru sonradan boyar mıyım, kaplar mıyım filan. O yüzden beyaz yaptım. Çünkü beyaz boyanması en kolay olan boya. Yani ben şimdi bunun rengini değiştirmek istesem üzerine bir tane zımpara vururum. Astar boya. Hiç sırıtmaz. O yüzden kafam rahat, hem de ilginç durmasını istedim. Farklı bir şeyler olsun dedim. O yüzden şöyle bir tasarım yaptık. Burada bu şekilde duracak. Üst şasi, orta şasi, alt şasiden ve altta headers'ın önünden bağlantılarımız olacak arkadaşlar. Bayağı bir sağlıklı yaptı. Sağ olsun Ali Can Usta bize çok yardımcı oldu. Şimdi önce motor kulaklarının bağlantılarını sökerek başlayalım. Sağ olsun yanımızda da inşaat var. Bize çok yardımcı oluyorlar. Neyse, Allah'tan aldık boşluğunu, tamam. Şimdi bir diğeri bu yumuşaktır diye düşünüyorum. Bayağı yumuşak. Tamam, sorunsuz açtık Allah'tan. Bunları söküyoruz. Tabii motor bağlantıları olduğu için dediğim gibi zaten full ilaçlı. Orijinal Yamaha bunu ilaçlayarak yerine oturtmuş. Muhtemelen sökülmeyeceğini tahmin ederek çılgın XJ6'cılar buna koruma demiri takmak için söküyor. Koruma demiri bağlantısını orayı kapattığı için önce koruma demirini oturtup sonra bunu geçirmemiz gerek. Bu da koruma demirinin arasından geçmiyor. O yüzden şunu şu şekilde şuraya koyacağım. Bu burada böyle duracak, tamam mı?
Uğraştıracak mı biraz? Biraz değil, bayağı bir uğraştıracak. Bir de ben kamera sürekli açık olduğu için biraz stres oluyorum. Hani şarjı bitecek mi? Mikrofon kayıt çekiyor mu? Her şey sıkıntısız mı? O yüzden bence şunu bir kafamızı rahat halledelim. Ondan sonra bir selam çekeriz kameraya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi motosikletin koruma demirlerini bağladık. Biraz uğraştırsa da, boya konusunda da biraz kafamda soru işaretleri bıraksa da gayet güzel bir görüntüye sahip. Özellikle şu çapraz açıdan gayet güzel, temiz görünüyor. Karşıdan çok beklediğim gibi olmadı. Şuralar böyle kavisli hatlar aşırı güzel durmuyor ama altına grenaj gelecek. Şu grenajlar arkasını dolduracağı için bunun şasi falan da görünmeyecek. O zaman çok güzel olacak. Videoyu bunu takarken açamadık. Çünkü zaten az kişiyiz. Zaten çok sinirleniyorum bunu takarken. Bazı işler düzgün gidiyor. Her zaman yolunda gitmiyor. O yüzden biraz tepem atmıyor değil. Ama şu gidonu gördükçe mutlu oluyorum. Şu gidonu gördükçe gerçekten mutlu oluyorum. Muazzam görünüyor. Tamam, şimdi grenaj takmaya başlayacağız. Koruma demirini oturttuk. Grenajı da oturtmaya çalışacağız ama Allah bilir ne kadar zorlayacak bizi. Kamera arkasında çıldırıyorum, fıttırıyorum. Bunu video her ne kadar yansıtmasak da yapmaya çalışıyoruz bir şeyler. Güzel oldu. Şimdi sıra grenajda dediğim gibi. Biz bir grenaj takalım. Sonra size tekrar selam verelim. Allah'ım, sonunda o kadar uğraştığımız motorun sonuna geldik. Bitirdik. Ben de bittim. Bilmiyorum, saçım başım darma duman. Birazcık terledik. Hava çok sıcak. Yarın yağmur yağacak manyak gibi. Ve motor arkamda duruyor arkadaşlar. Çok emek verdim. Çok uğraştım. Arkadaşlarım sağ olsun yardım etti. Hepsine de buradan teşekkür ederim. Şimdi o heyecanlı bölümle karşı karşıyayız. İşte karşınızda topladığımız XJ6. Yalnız motor üzerine bindiğimde o kadar fazla kaba, o kadar güçlü hissettirmeye başladı ki böyle. Şu an muhteşem hissediyorum ben ve bu projeyi yaptığım için çok mutluyum. Şu an egzoz üzerinde iki tane susturucu var ve bu sesi de size dinletmek istiyorum arkadaşlar. Şu an motor soğuk, o yüzden biraz daha yüksek devirli çalışıyor. İki tane susturucu var. Bir tanesi Black Widow'un orijinal susturucusu, diğeri arkada susturucu. Ve çok güzel bir ses elde ettik. Şu an her şey çok güzel motorda. Frenlerimiz, ön arka amortisörlerimiz, egzozumuz, koruma demirlerimiz, grenajlarımız. Şu an benden mutlusu yoktu herhalde. Motor hafif soğuk ama bayağı iyi ses.
Muazzam. Video serisini baştan sona izleyen, kaçırmayan herkese çok teşekkür ederim. Motosikletim aslında hala bitmedi. Ayna takacağım, ledli ayna, manet koruyucuları vesaire takacağım. Yani hala yapacağımız iş var fakat ufak tefek işler, jant sticker'ı gibi, ufak tefek temizleme işleri gibi. Çünkü şu an pis motor, hala tam olarak bitmiş, finish almış değiliz. Ama bu serinin, her hafta paylaşacağımız serinin sonuna gelelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Serimi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kanalda yine bu şekilde buna benzer şeyler yapmaya devam edeceğim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.